Cumhurbaşkanlığı Gıda Sağlık Politikaları Kurulu üyesi Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu A Haber'de koronavirüsten korunmak için neler yapılması gerektiğini anlattı ve çok önemli tavsiyeler verdi.
Bir kere tanınmayan düşman tehlikelidir. Düşmanınızı eğer onun zırhlarını tanırsanız, onun aktif, fonksiyonel silahlarını bilirseniz ona göre siz de gardınızı alırsınız. İşte burada koronavirüsünün bu spike'larına karşı tüketeceğiniz lektin ağırlıklı beslenme şekli, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, soya fasulyesi, kuru fasulyesi, kuru fasulye, ispir fasulyesi, bunun dışında her türlü tahıl ama mesela bizim Anadolu buğdayımız olacak, kara kılçık, siyez, turan, efendim topbaş, kavlıca buğday. Bugün hekimler ne diyor? Ekmek tüketmeyin diyor. Kardiyovasküler rahatsızlıklarınız artar diyor. Kalp damar rahatsızlıklarınız. İşte sizi diyabet küllün yanlış. Eğer siz Anadolu buğdayını tüketirseniz hem hipertansiyona hem de diyabete karşı koruyucu ve önleyicidir. Ama şimdiki modern buğdayları tüketirseniz işte orada problem, işte orada hekimler haklı. Onun için biz beslenme kültürümüze geri dönmek zorundayız. Soğan diyor hekimler, soğanı diyor ortadan dörde bölün, bunu sıcak suyun içerisinde birkaç dakika kaynatın ve süzün bunu gün içerisinde yudum yudum için. Neden? Çünkü alyum dediğimiz bu soğan grupları aliin ve alinaz, bunlar mükemmel viral, antiviral, antibakteriyeldir. Ayrıca brassika grubu dediğimiz lahana grubu, brokoli, işte lahana, kara lahana, karnabahar, bütün bunlar mirosinaz glikozinolat dediğimiz enzim substrat reaksiyonuyla çok güçlü izotiyosiyanatları salgılıyor. Hem virüslere karşı, hem kansere karşı, hem de mikroplara karşı.